Haksızlık etmişim. Herkesin en sevdiği ve en merak ettiği tarihi yapılardan birindeyiz. Bir ötesi Gürcistan. Bence her Türk gencinin, her Türk bireyinin tüylerini diken diken eden o şehirdeyiz. Samsun'dayız. Şu an Samsun'un en önemli meydanlarından biri olan İlkadım Meydanı'ndayız ve en önemli simgelerinden biri olan da arkamda görmüş olduğunuz Atatürk heykeli. Trabzon'dan herkese selam. Bugün neredeyiz? Türkiye'deki 9 Ayasofya'dan bir tanesindeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Trabzon'da da bir Ayasofya var ve burası Türkiye'nin 9 Ayasofya'sından sadece bir tanesi.
Selam, ben geldim. Karadeniz'in ikinci gününde durağımız Trabzon ve herkesin en sevdiği ve en merak ettiği tarihi yapılardan birindeyiz. Neredeyiz? Sümela Manastırı'nda. Selam, neredeyiz? Karadeniz'i turlarının olmazsa olmazı Sarp sınır kapısındayız. Buradan bir ötesi Gürcistan.
Ben geldim. Ne demiştik turun adına? Karadeniz Yaylalar ve Batum Turu. Şimdi <laughs> bir önceki geldiğimde ben bu kadar fazla yayla gezmemiştim tabii. Ben biraz deniz, güneş, kum, kumsal insanı olduğum için buralar çok da cazip gelmemişti ama haksızlık etmişim. Neredeyiz? Ordu'nun en güzel yerlerinden bir tanesinde, Boztepe'deyiz. Şimdi Boztepe, Ordu'yu 360 derece görebileceğiniz en yüksek noktalardan biri. Buraya teleferikle ulaşıyorsunuz. Yaklaşık 5-6 dakika kadar sürüyor. Gidiş dönüş 250 TL. Geldiğiniz zaman burada cadde üzerinde hem atıştırmalıklar var, atıştırmalıklar satan dükkanlar var, hem de hediyelik eşya satan dükkanları görebilirsiniz. Karadeniz rotamızın son durağındayız. Burası Ferhat'ın Şirin için dağları deldiği küçük ama Karadeniz'in incisi Amasya.
Dağlardan tepelere, yaylalardan denize kadar gezmedik toprak, arşınlamadık yer bırakmadık. Eğer siz de Türkiye'nin güzide yerlerini keşfetmek istiyorsanız, bu cennet vatanı bizimle beraber dolaşmak istiyorsanız Gezibank'ın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi ve iletişim numaralarından bize ulaşmayı sakın unutmayın.